Yemin ediyorum bazen Allah'a var ya böyle isyanın içine tekrar geliyorum, delleniyorum. Sonra diyorum oruç ayındasın reis, sabır lan baba diyorsun, sabır lan baba diyorsun, sabır. Ya amına koyayım insanın zoruna gidiyor ya. Ya bakıyorsun nerede ne kadar mal var, mevki vermiş, makam vermiş. Her birini cumhurbaşkanı yapmış, ülke başkanı yapmış, bilmem ne yapmış. Nerede bir tane vampir, kanı beş kuruş etmez yavşak var. Lan nerede bir tane bizim gibi kral var. Dünyaya var ya, dünyaya bırak bu coğrafyaya, bu ülkeye. Yemin billah ediyorum dünyaya nizam verecek insanlar da amına koyayım sağda solda harcanıyor ya. Abi insana koyuyor ya. Vallahi de koyuyor, billahi de koyuyor. İnsanın zoruna gidiyor ya. Ne diyeyim ki baba? Vallahi billahi bilmiyorum. Bu durum var ya, bu durum harbiden var ya, kafayı yemek üzere. Yemin ediyorum bu durum yüzünden kafayı yemek üzereyim. Bilmiyorum. Ya başka Allah da yok amına koyayım. Başka Allah olsa siktir olup gideriz de yok amına koyayım. Bir tane var. Mecburen katlanıyor o. Ne yapalım? Ama ben şöyle söyleyeyim size. Adaleti adalet değil. Size yemin ediyorum bir tane rakibi olsa var ya mesela örnek veriyorum ikinci bir Allah olsa bir tanesi bunun yanında kalmaz. Herkes koşar oraya gider, çeker oraya gider. Niye? E abicim sen bir şey verene kadar adamın hayatını sikiyorsun, mahvediyorsun niye? Gerek var mı öyle şeylere ya? Yani gerek yok da. Zaten insanların hayatı bitmiş, ahir zaman denen bir kerane zamana denk gelmişiz. Nerede ne kadar orospu çocuğu var dünyaya dolmuş. Bu kadar şerefsiz namusun arasında adamlık mücadelesi veren adamı kırmayacağım baba, ne istiyorsa ver ya. Lan baba ver lan, bir şey eksilmiyor lan, ver, sermayenden mi gidiyor, K D V'nden mi gidiyor, Ö T V'nden mi gidiyor? Ver gitsin baba, cenneti mi istiyor? Ver lan ver baba, ver ver ver. Dünyalık mı istiyor lan baba, onu da ver lan, ne olacak lan? Lan adam hak ediyor lan, hak ediyor lan. La gökten iki üç tane melek, güvenliği melekleri insanlık sıfatlarla getir, bugünkü orospu çocuğu insanların içine koy, onlar bile kafayı yer lan. Zor baba zor, biz gerçekten zor olanı başarıyorsak e baba bunun da karşılığı olsun be abi, kurbanın olayım sana ya. Duy sesimizi be baba. Bu aziz mübarek ayda duy sesimizi. Okey baba. Benden bugünlük de bu kadar, Allah'a emanet olun.